Bum. Oh be, böyle kurtuldum. Ha, benim burada bir işim kalmadı artık. Hadi bana müsaade. Lan elime ne bulaştı lan benim? Ya siz de kıymayanı mı bekleyeyim? Hop. Ya hayt. Lan. Gel lan buraya. Püf. Ben bunu satın alacağım. Ben de sahibi Ömer Show. Anneni batın. Uyarıcı Ömer. Yan canım Ömer. Bu nasıl bölüm diyor anası. Ve neden ben en sondayım? Neyse birazcık ananı birazcık kedi maması yiyeyim. Ya. Bu bölümde ben olsam dünyanın en iyi bölümü olur. Yani AEY'nin. Yani Allah'a emanet yaratıklar. Yani konuşmayı unutan ben. Yani ananın nikahı.